Evet arkadaşlar. Bu balistikle alakalı video çekeceğim demiştim. 25 metre ilk hedefi sıfırladım. Hedefi çeksen istersen. İlk atışımızı 25 metreye sıfırlı bir şekilde yapalım. İlk hedef atışı gerçekleştirdik. Şimdi kamerayı getir sana zahmet. Bu balistik programı Strelok Pro'dan hesapla dedik. Bize verdiği veriler şurada. Rüzgar olmadığı için sağ sol ayarımız tam olduğu için sıkıntı yok. 13 klik ver diyor bak. Buradan 13 kliğimizi vereceğiz. Hemen sayarak verelim 13 kliği. 10 klik böyle direkt. 1, 2, 3. 3 kliğimizi de verdik. Şu beyaz hedefi de göster Onur.
Ağaçtakini değil mi?
Aynen. Beyaz hedefimizi de görelim. Netliğimizi ayarlayalım. Tamam.
Çok iyi.
Hedefte.